Merhaba arkadaşlar, Zelzele Gaming'in yeni bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Hemen duyuru. Bu hem faksiyonda ne olduğunu söyleyeceğim, hem de biraz duyuru olmuş olacak arkadaşlar. Direkt duyurularımıza başlayalım. İlk duyurumuz faksiyon server'ın spawn'ı değişti arkadaşlar. İkinci duyurumuz video neden gelmiyordu? Cuma günleri artık arkadaşlar ben mola günü yaptım. O gün video gelmeyecek. Ve en başta ilk videomuz olan haftalık program şeyimiz arkadaşlar. Artık ona uymayacağız. Neden? Çünkü ona uyarak video çekmek aslında şey değil. İnsan kendi içinden geldiği gibi çekmeli bence arkadaşlar. Bazen iki video gelir, bazen bir video gelir. Bazen hiç gelmez arkadaşlar. Hiç belli olmaz. Öyle video neden gelmiyordu? Zaten cuma günü gelmedi. Ondan sonra server neden cuma günü şey yaptım? Çünkü yani survival biraz sıkıcı geliyor benim için. Yani ben zevk almayınca siz nasıl alacaksınız arkadaşlar? Öyle. Ondan sonra bir şeyler yaptım ben. Şöyle göstereyim. Ben böyle bir set çektim. Bu set benim için iyi bence. Yani zırhı da bayağı iyi. Yemeğimiz de var, yayımız da var, şeyimiz de var. Bu arada arkadaşlar marketimiz açıldı. Şöyle hemen home market. Gidelim. Şöyle. Evet. Gördüğünüz gibi gibi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok ucuz fiyat bence. Çünkü yani şunları, şu pişmiş tavuk eti arkadaşlar. Normalde orada 30 lira mı ne? Ben burada çok ucuza satıyorum gerçek. Burada benim ev gibi bir yer var. O hiç uğraşmak istemedim. Uğraşırdım. Güzel bir yer yapardım ama benim şeyim giderdi. Hiç uğraşmadım. Buraya bir tarla yaptım. Bunlar pek büyümüyor. Şu sandığı doldurdum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bayağı malzememiz var. Şu kazmamız bitmek üzere. Onu bir VIP arkadaşımdan dolduracağım. Repairleyeceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bayağı bir geliştik açıkçası arkadaşlar. Hala da gelişmeye devam ediyorum. Bir ev yaparsam güzel bir ev olur arkadaşlar.
Bu arada son bir duyuru olursa arkadaşlar, o da belki arkadaşlar kanala biri daha gelebilir. Benim çok yakın bir arkadaşım. O da böyle benimle aynı şeyler çekebilir. O da Agario'yu çok iyi oynuyor. Onu Agario'yu ona devretmeyi planlıyorum arkadaşlar. Öyle. Şimdi bugünlük bu videodan bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Ama bakmadan önce bakalım, bir like yazın. Bir kalp atın diyelim. Beyler, video kalp atın. Kalp atın. Bir dakika, şu haydi da açalım. Beyler, video kalp atın. Bakalım atacak var mı? Tamam. <laughs> Atmadılar galiba. İnanmadılar çünkü çok dolandıran var böyle arkadaşlar. Kendinize bakın. Like vermeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Tekrar like ve yorum atın.